Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Milliyetçi Hareket Partisi Yunusemre Kadın Kolları Teşkilatı'nın düzenlediği kahvaltıya katıldı. Kahvaltıda konuşan Yunusemre Kadın Kolları Başkanı Selma Yamanol, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla bir araya geldiklerini söyleyerek kahvaltıya katılan herkese teşekkür etti.
Ve Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün hanımefendiye çok teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Yunusemre İlçe Başkanı Onur Baylan da Yunusemre Kadın Kolları'nın düzenlediği kahvaltıda yer almaktan memnuniyet duyduğunu söyledi.
Kadınlar Kolu Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu bu güzel organizasyonda sizlerle bir arada olmaktan şahsım ve eşimle beraber çok mutlu olmaktayım.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Tanju Balatlı ise yaptığı konuşmada teşkilat üyelerinin Kadınlar Günü'nü kutladı.
Kurtuluş Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nın çekirdeğinde, nüvesinde olan kadınımız Elif'in K'nısı, bir Gördesli Makbule, bir Nene Hatun, her zaman erkeğinin yanında, hatta erkeğinin önünde ona destek veren, ona yapıcı şekilde yön veren insandır kadın.
Yunusemre Kadın Kolları'na düzenlediği etkinlikten dolayı teşekkür eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şunları söyledi.
Yunusemre Kadın Kolları'nın bugün yapmış olduğu organizasyonda her şeyden önce başta değerli başkanım ve çalışan bütün yönetici Asena kardeşlerimize böylesine güzel bizleri bir araya getirdiği için ben çok teşekkür ediyorum. Kadınlar bizim başımızın tacı. Her şeyimiz. 2 gün önce 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olması münasebetiyle sizlerin gününüzü bugün bir kere daha kutlama fırsatı buluyorum. Hayat sizlerle güzel, hayat sizlerle mutlu. Canımız, yoldaşımızsınız. O açıdan inşallah nasıl 2009 yılında, nasıl 2014 yılında yapılan her iki milletvekili seçimde de şahsıma gösterilen ilgi ve sevgi hep sizlerin sayesinde oldu. Başarı sizlerindir.
Sizlerin yeri inkar edilemez. Çünkü sahada, çarşıda, sokakta, her kapı köşesinde, her mahalle köşesinde sizlerin çalışmalarıyla, sizlerin gayretleriyle biz bu başarıyı elde ettik. Tabii ki herkesin katkısı inkar edilmez ama biz birlik, beraberlik içerisinde birbirimize güç verdiğimiz sürece inşallah önümüzdeki bütün setleri de kırarız. Hepsini yıkar geçeriz. 7 Haziran'da da bir kere daha zaferi inşallah Manisa'da en iyi neticeyi alarak birinci parti olarak bir zaferimizi daha inşallah kutlayacağız. Yine bunun başarısında sizlerle olacak bu. Sadece bizler olarak değil. O açıdan sizlerin emeğiniz inkar edilemez. Bir kere daha söylüyorum. Bundan sonraki süre içerisinde önümüzde çok az bir süre kaldı. Bu süre içerisinde nasıl daha önce çalışmayı yaptıysak yine bu sürede hep beraber tabii ki sizlerin daha fazla katkılarıyla sahada olmamız gerektiğine inanıyorum. İnşallah alnımızın akıyla bu süreden de iyi bir şekilde inşallah bu süreyi de geçirmiş olacağız diye düşünüyorum. Ben bugün yapılan bu kahvaltıdan dolayı bir kere daha değerli başkanımıza, bütün emeği geçenlere, biraz önce Kadın Kolları Başkanımızın unuttum sayarken buradan bir kere daha ilave edeyim. Hepinize, bütün yönetici kardeşlerime, bütün bayanlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.